Büyük bir karmaşa çıkacak. Savaş kaçınılmaz. Tanrıların iradesinden daha kuvvetli güçler var oğlum. Hazır ol Perseus.
Bak Peter, geçen yıl çok şahane bir şey yaptığını hepimiz biliyoruz. Ama gerçekten ne olduğunu hatırlamıyorum.
Biz canavarlar denizine gidiyoruz. Yapabileceğine emin misin?
Hadi gidip imkansızı yapalım. Ne?
Demek bu senin sevgilin ha?
Sevgilim demedim. Sevgilim demedim.
Sana inanıyorum.